Evet arkadaşlar, burası Eindhoven şehrinde bir süpermarket. Jumbo. Bakın burası eski bir kilise binası. Kilise binasını süpermarkete çevirmişler. Evet. Şimdi bir fiyat tahlili. Evet, Magnum dondurmalar 3 euro. Orada çiçek. Burası kasa. Buranın marketlerin en büyük özelliği de kendin işlem yapman için özel yerler var. Evet, hızla devam ediyorum. Bakar mısınız? İlginç bir kilise binası. Listerine 7 euro. Diş macunları. Parodontax 6 euro. Fırçalar 1.49, 1.99. Ekmek reyonu 0.88, 0.88, 0.69. Evet, sütlü mamuller. Tereyağı 3.39, 250 gram. 6 tane litrelik süt 5.20. Bir tane süt 0.92. Burada püskürtler var. Nutella 7.38. Yumurtalar 4.79. Onlu yumurta 2.79.